Benim adım Melih. Ben dünyadaki en hızlı ralli pilotu olmak için çalışıyorum. on üç yaşındayken öğretmenimin ileride ne olacaksın sorusuna ralli şoförü diyerek cevap vermiştim. O gün söylediğim belki imkansızdı. Şu an herkese göre sıradan bir araba oyuncusuyken içimde gizlenmiş ralli sevdasını yayındaki takipçilerimin yardımıyla tesadüfen fark ettik. Ve bu içimde biriken ralli sevdasını ralli oyunlarında Türkiye bayrağını sıralamaya sokmak için kullanıyoruz. Bir gün ben de sıradan bir ralli oyuncusu olmaktan çıkıp dünyanın en iyi ralli pilotu olacağım. Ben mithraggen'ım. Bir önceki bölümde yaşananlar. Sarı arabamı verseydin geçerdim kanka da. Bu arabayla nasıl geçeyim ya? Şuna bakar mısın ya? Baba sen zekiysen ben senden daha zekiyim bu arada. Sen zeki olabilirsin ama ben daha zekiyim senden. Hadi görüşürüz. İşte bak, her şey araba değil chat. Akıl akıl. Akıl. Akıl her şeyden üstündür. Hep de buraya çarpıyordum ha. Hep de buraya çarpıyordum. Bunu nasıl yeneceğiz oğlum biz? Ya baba, ay sizin ben arabanızı patlatmalıyım bence chat. Ne diyorsunuz? Hadi o beni patlatacak. Şerefsiz. Aa, aha enayi. Ya ay. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün wreckfest Kaş.
I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies.
Direkt başlat kanka. Bunu ben oynadıydım, yapamamıştık herhalde ya. Ya şu arabayı almak ne kadar zor ya. Geçememiştim ben bunları. Bugün inşallah bakalım geçeceğiz. Ya bak. Hepsi bana oynuyor ama kanka ya. Hepsi bana oynuyor ya. Acaba normal e, yarış mı denesem ya? Kariyer değil de hani kariyer olmadan bir yarış mı denesem? Hani ondan puan veririm bize. Puan dedim para yani. Yani çok hızlı gitmem lazım kanka. Elimden geleni yapıyorum işte bakalım. Bayağı fark atmam lazım adama. Adamlara. Dönmüyor ki araba kanka, benim araba dönmüyor ki. Hani şey mi yapsam acaba diyorum, ona da para veriyoruz. Aa, o dayıyı indirdiysek eğer iyi. Dur bakayım, şansımız iyi giderse diyecektim ki şu girdiğim viraja bak. Şunu öldürmem lazım.
Bu virajda öldürmem lazım bunu. Olmadı bu virajda. Bir virajda bunu patlar belki ya. Dur bakayım. Abi şu adamın girdiği viraja baksana, bir de benim girdiğim viraja bak. Hani en sevmediğim map bir de burası benim. Final lap ha. Ya bir şey yaptım yaptım. Ne yapacağımı bilmiyorum ama kaybettik yüksek ihtimalle. İkinci olsam bakayım para verecek mi ya? İlla birinci mi olmam lazım kardeşim? İkinci de bence gayet güzel bir skor. Üçüncü olmayalım ama. Üçüncü olmayalım. Üçüncü olmayalım. Üçüncü olmayalım. Üçüncü olmayalım derken geliyor adam. Neyse baba üçüncü, üçüncü olduk. Yapacak bir şey yok. dokuz yüz seksen G R. Çok az verdin ya. Ay yirmi beş bin arabayı alamadık chat ya. Hani yirmi beş bin parayı biriktireceğiz de ondan sonra yine benim beş bin lira bir gibi para biriktirmem lazım. İşte modifiye edeceğiz onu. Dış modifications'ını yapacağız falan falan. Soldan ben kaykılırım ha. Harbi diyorum, soldan ben basarım. Yok olmuyor. Hepsi de iyi kalktı çünkü. Hop hadi görüşürüz. Hızlı, hızlı gitmiyorsa araban aklını kullanacaksın kanka. Bu iş böyledir. Her zaman söylerim. Deli gibi de fark attık. Bu mallı haritayı bilmiyorum. Şimdi bakalım. İler sert bir dönüş var. Soldan gidelim. Sol biraz daha iyi gibi. Bayağı iyiymiş kanka. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yapma ya, yapma ya. Nefret ediyorum bu arabadan. Nefret ediyorum.
Final lap hadi lan. Sakın mallık yapayım deme. Bas. Dayıyı benim öldürmem lazım ama biliyorsunuz değil mi chat? Hop. Ananı. Çok iyisin sen. Yapma lan. Yapma ya. <laughs> Hayır ya. Bir an sevindiydim biliyor musunuz? Çok şeyiz diye. Bari beşinci olalım ya. Ha? Beşinci olduk. Para verecek mi ki? sekiz yüz doksan. Çok iyi adamı çok iyi şey yaptıydım ama o kısımdan böyle geçseydim birinci bizdik. Yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok chat. En kötü yerde başlattı bizi kanka. Öndeki gidemezse ayva yedik. İyi gitti. Hadi bakalım babacığım, hadi hadi hadi. Çekil çekil. Of. Çok zordu. Bu dayıyı benim öldürmem lazım ya. Arabası çok hızlı. O tekerleği de koyanın. Bu dayıyı benim bir daha öldürmem lazım. Şu ikisini kapıştırsam yine iyi. Biliyorsunuz mu? Bak. Sakın bana dokuyayım deme. Uç sen şöyle. Hadi git bakayım. Sakın bak. Araba. Şurada birinci olmam lazım diyorum sana. Sen yaptığına bak ya. Senin bu yaptığına ikisi de aynı araba ve ikisi de hızlı. Son lap. Bas oğlum bas. Birinci olmam lazım.
Hadi son viraj ya. Sakin ol. Geldik. Birinciyiz, tamam. Oyun beni çok geriyor bu arada. Oh, birinciyiz burada. Güzel. Hadi bir ver iki bin ya. bin lira ne abi? Bu bölümde alabilecek miyiz? Alırız gibi ya. Seri seri yapıyoruz. Hadi bakayım bin, iki, yirmi iki, üç, üç el daha atmam lazım. üç dakika sürse üç elde dokuz dakika olur. Zor biraz bu bölüm de. Yani bu bölüm para kasarız. Diğer bölüm kesin alırız. İstiyorum da ya. Çok dar burayı. Nasıl geçeceğim ben şunu şimdi? Eyvallah. Vallahi kral adamsın sen. Bu dayıyı öldürmemiz lazım chat. Bir şekilde ben bunu atmam lazım dışarı. Eyvallah. İyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum ama umarım iyi yapmışımdır chat. Nereye gidiyoruz lan? Lütfen yapma hadi. Tamam bu mal ya, bunu geçeriz. Güzel oldu, güzel güzel. Kaza yapmam ilk defa bir işe yaradı. Burası bu kadar keskin olduğunu fark edemedim ha. Şu lastikler var ya, aracı çok şey yapıyor. Ciddi diyorum, lastikler öldürüyor adamı. Adam geldi. Bak yine o dev gelmiş ya. Çık git hayatımdan oğlum, istemiyorum seni ya hayatımda. Geldi yine ya. Git ya, git ya. Git.
Öldürmem lazım. Son turu bu. Git. Ah, kazandım lan. Son saniye. Hadi lan, alabileceğiz abi. Kötü ya. Bu gerçekten çok kötü bir şey map. Özellikle bu arabayla daha kötü. Birinci olmamız lazım da. Nasıl olacağız abi bunlar bunların içinde ya. Ben bu map'i çok zor yaptıydım. Bak benim alacağım araba var. Sarı kırmızı Galatasaraylı. Bak görüyor musun işte. Ben bu gerizekalıları nasıl oynayayım abi? Ne yapıyorsun sen? Kaybettik ki. Neyse paramızı alalım en azından, bir tane restart atarız. Aslında böyle kısa olanlardan falan yapsam bayağı ben bir. Of, yanlamaya bak ya. Baba çekil de birinci olayım lan ben. Ha, birinci demişim en azından. Yedinci mi tamamladık? Kaç tamamladık bilmiyorum. Yedinci tamamlamışız. Kaç, kaç para alacağız ki? Continue deyip mi restart desem? Bir continue diyeyim. Aa, para vermedi. Ha, sıkıntı yok o zaman. Sonuncu olsak da olur. Ha, o sonuncu olamayız. Ya burada en baştan ilerleyeceksin kanka. En baştan. Bak şerefsiz görüyor musun? Bastır, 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 bastır. Aslında böyle gitmeyeceğim de neyse. Sakın bak, seni öldürmem lazım. Sen hızlısın bak. Hadi lan. Bas lan. Bitiyor, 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 bitiyor. Ben kazandım. Continue. Ya bu böyle olacaksa kanka ama. Aha. Seri hadi, seri seri seri. Oğlum bundan bir rahat bir on bin vermesi lazım bana ha öyle. E yani millet nerede kanka? Oo, millete fark atmışız biz. Sakin ama hızlı gitmem lazım yine. Ne olacağı belli olmaz. Arkamda iyi bir adam var. Ya bu, aynı arabamız var ama onun hızı nasıl oluyor? Eyvallah. Boost için sağ ol. altı lap mi? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Aferin lan. Ne oldu biliyor musunuz? Bu adam köşeden çıktı, ikinciye vurdu direkt. Sen bana vurmamak. Yapma onu. Adam çıktı ikinciye vurdu ya. Harbi adammış. Geç sen önümden geç kankası. Ben seninle yarışmıyorum. Sonuncusun sen zaten. Seninle yarışıyorum ben. Seninle yarışıyorum. Çekil. İyi. Hala birinciyim. Bu son, sonuncu herhalde lan. Bir an strese girdim ha. Geç baba, sen de hiç sıkıntı yok. Ya zaten sonuncusun kardeşim. Bana iş koyuyor ya. Fark atmışız adama. Seninle yarışıyor olabilirim ama ben. Hadi lan hadi lan hadi lan. Bit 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 bit. Bitti. Hadi serisinden. Aa, aha, alabiliyoruz. Alamıyoruz lan arabayı. Bir elde atmamız lazım. Ama bu videonun artık burada sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir araba da vermiş. Bir dahaki bölüm arabayı alırız artık. Ee, izi teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Haydi öptüm, görüşürüz.